Ma nuk kam mërzi, nuk kam dert as pak, para Zotit tim kam e dal me gjak. Ah ti kisha pas një mi shpirt
Ona sevgi duymak, ona taat göstermek Allah'ın rızasını kazanmaktır. Rabbim bize onun sevgisini eğer nasip etmişse bu Allah'ın bize verdiği en büyük lütuflardan bir lütuftur. Onu sevmeyen bedbaht, onu seven ise izzette ve kurtuluştadır. O Allah'a ve ahiret gününe iman eden müminler için bir modeldir, örnektir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. O peygamberde sizin için ey iman edenler güzel bir örnek vardır derken Rabbim bize onun modelliğini ortaya koymaktadır. O en güzel insandır. O en güzel modeldir. O en güzel önderdir. O en güzel liderdir. O en güzel komutandır. O en güzel insan, o en güzel komutan, en güzel baba, en güzel dost, en güzel mücahit, en güzel Müslüman. Yani onun için hep en güzel tabirini layık görüyoruz.
Ah moj bot pasi Zotit tim kam e dal me gjak.
Enes bin Malik rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye girdiğinde Medine bize aydınlandı diyor. Medine bize aydınlandı. O kadar ki ışıl ışıl, pırıl pırıl bir nebi gördük. O kadar ki bizi aydınlatan bir nebi gördük. Nebi Medine'ye girdiğinde Medine'miz aydınlandı diyor. Ama aynı Enes bin Malik Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı defnettiğinde biraz sonra göreceğiz. Öldüğü zaman, vefat ettiği zaman Medine diyor o zaman kapkaranlık olmuştu diyor.
Mërzi, nuk kam dert as pak, para Zotit tim kam e dal me gjak. Ah ti kisha pas një mi shpirt ajna, për Allahun krejt, krejt i kisha dhan. Ngritu Për vjet fluturon xhennet, shpirti ti bo, a qetësi ka gjet. Ma nuk kam mërzi, nuk kam dert as pak, para Zotit tim kam e dal me gjak. Ah ti kisha pas një mishirta inan, për Allahu krejt, krejt i kisha dhon. Ma nuk kam mërzi, nuk kam dert as pak, para Zotit tim kam e dal me gjak. Ah ti kisha.